Ticaret Bakanlığı'ndan 300 bin lira ceza yemiştik en üst sınırdan. O da araba alsat yaparken yetki belgem olmadığı içindi. Şimdi bir de vergi dairesinden bir ceza ile karşılaştık. Vergi cezası uzlaşma ile beraber 700 bin lira. Toplam Ticaret Bakanlığı ile vergi dairesinin cezası 1 milyon TL olmuş oldu. Yani biz ticaret yapıyoruz. Sonuçta kötü bir şey yapmadık. Ticaret yaptık. Araba aldık sattık. Ha, tabii ki şimdi araba alıp satıp aradaki karımızın vergisini ödeyemedik, ödemedik. O sebepten dolayı vergi dairesi de bizi incelemeye aldı ve uzlaşma ile birlikte 700 bin lira ceza eklemiş oldu cezamıza. Nasıl olacak bilmiyorum. Öderiz bir şekilde. Allah yardım eder inşallah. Yani 50-60 araçtan bahsediyoruz. Tabii ki şimdi burada haklı değilim. Sonuç olarak vergisini ödememişim. O konuda bir şey diyemem. Bunların şimdi vergisini ödüyoruz işte tek tek bana ceza olarak geliyor. Ticaret Bakanlığı 300 bin, uzlaşma ile beraber vergi dairesi de 700 bin lira. Toplam 1 milyon TL cezaya patladı bana bu ticaretlerim. Bana 2 ay verin araç piyasasını düşüreyim demiştim. Araç piyasasını düşürmenin bedeli bana 1 milyon TL'ye patlamış oldu. Ya aslında biraz daha kolaylaştırılsa bu aşamalar, galerici açma, galericilik belgesi, yetki belgesi alma işlemleri biraz daha kolaylaştırılsa insanlar için daha kolaylık olur. Ama şunu unutmayalım. Mesela vekaletle aldığım için de ceza yedim ben. Babamın üstüne sattığım arabadan da ceza yedim. Babama ceza gidecekti. Ben sattığımı söyledim ticari amaçla. Ceza bana gelmiş oldu. Yani 700 bin öyle.